Bir saniye. Kayıtta mıyız? Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz arkadaşlar, sizlerle birlikte Roblox gizli yerler arkadaşlar, part bir ay part iki. Part bir hiç yorum falan gelmedi ama arkadaşlar ben ikincisini çekmeyi düşündüm. Bu yeni güncelleme geldi ama arkadaşlar, yani her şey değişti. Sizlerle birlikte azıcık değişenlere bir bakmaya çalışacağız. Ondan sonra hep birlikte arkadaşlar gizli yerlerimize geçeceğiz. Bir tane gizli yer gösterelim. Bu arada yeni bir araba geldi deniliyordu. Nerede o? Bir saniye, ne oldu ya? Rastgele bir araba çıkarttım. Bu ne ya? Arkadaşlar oyunda çok garip şeyler oldu. En iyisi var ya şu. Şimdi benzinliğin oraya gidiyoruz arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar değişen yerler. Bakın burası kargo yeri. Burası o yeni gelen Brookhaven evi gibi. Şey arkadaşlar, burası da böyle çocuklara destek yer. Brookhaven şey buradan açık büfeler falan var. Gülüp açıldı diyor da. Arkadaşlar buraya bir de kütüphane gelmiş. Ama arkadaşlar kesin burada bir tane böyle düğme var, tamam mı? Bunların bir tanesi yüzde yüz bir düğme. Bakayım böyle, yok. Şu yana bakalım bir de. Ha burası bak. Starbucks. O Starbucks'tan falan almışlar. Bir şey hala duruyor mu aga? Bekle. Evet duruyormuş. Şuradan bir daha geçelim. Burada da yeni bir yer eklendi mi diye bakıyorum arkadaşlar yani.
Sizlerle birlikte benzinliğe doğru gidiyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar. Burada ne var diyeceksiniz. Şunun üst katında bir yer var da gösteremem şimdi. Çok uğraştım çünkü. Ve korktunuz mu? Burada böyle yer var arkadaşlar. Böyle soru işaretleri falan yazıyor. Bunlar da sınıfta çıkıyor bu işaretler. Burada arkadaşlar bir kağıt var ya. Bu kağıdı ışıklar kapanınca bakın yazılar yazıyor ama şu an gözükmüyor tam olarak. Şu yeri açalım şöyle. Böyle bir tane oda. Arkadaşlar bunu dörde basınca bir tane film burası çıkıyor. Bu ve ikiye basınca da bir tane daha film burası çıkıyor ya da bir. Unuttum onu. Şimdi arkadaşlar burada buraya bağlı bir şey var. Görüyorsunuz değil mi? Bunun üst katı mutlaka var. Bakın çünkü oradan bir sinyal iniyor. Yine burayı açıyormuş gibi bir görüntü var. Şurada borular var arkadaşlar. Ve şurada mavi bir çizgi var. Şöyle. Şöyle. Heh. Bilmiyorum işte burayı. Bu kadar. Burada yine iki tane kablo var. Bu kablo da yine dörde bağlanıyor sanki. Tamam. Şimdi ikinci yere gidelim. Arkadaşlar bu arada e, on yedi numara nerede? Şöyle bakalım. Heh, on yedi. Buradan bu ev miydi ya? Abi unuttum.
Değil arkadaşlar bu ev. Neyse ben buradan bir çıkış yapayım. Ya nerede onu da unuttum. Şunu bir bırakalım. Bu ev değilmiş. Şunu da kapatayım, kimse girmesin eve. Biri buraya helikopter bırakmış. Ha doğru, ben de premium yok ya. Arkadaşlar bu arada bir de e, göstermediğim bir yer daha olabilir. Ha, burası. Burayı part birde gösterdim acaba bilmiyorum. Nereden? Buraya giriyoruz. Buradan şuraya giriyoruz. Böyle bir yer var ya arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru gidiyoruz. Şurada bir tane daha düğme var. Buraya basıyoruz ve buraya çıktık. Ve arkadaşlar burada bakın şöyle aşağı doğru inelim. Ha, bakın şurada bir tane tablo olması gerekiyor. Nerede o tablo? Ha, burada. Arkadaşlar bu tabloya bir tane ev var arkadaşlar, böyle her yeri camlı yeşillikli. Orada bir tane kitap var mutfakta. Bir yerde. Onu elimize alınca burada yazılar çıkıyor ve farklı bir şey çıkıyor. Şurayı hala çözemedim. Neyse buradan çıkalım artık bir. Ha, çıkmak istiyorsanız arkadaşlar. Şöyle nerede o? Burada mıydı? Ha orada. Orada mavi tuş var, ona basalım. Geldik. Arkadaşlar bayağı fazla gizemli yer gösterdik gibi düşündüm ama ben neyse. Ha, bu arada size bir tane daha bir şey göstermek istiyorum. Bir saniye.
Arkadaşlar şimdi kantine geliyoruz. Bakın. Buradan içeri geçelim kantinin. Okuldaki kantin. Ha, burada space kaldırılmış. Burada arkadaşlar normalde bir buton oluyordu. Böyle acaba böyle yapınca mı oluyor? Aynen. Bakın Eser diye bir şey var burada. Eser. Bunu böyle yapıyor değil mi? Burada farklı yerlerde de böyle tuşlar var değil mi? Şimdi bir gelin. Hep beraber oyuna girdiğimizde olduğumuz yere gelelim. Ha, dur buna değil ya. Heh. Şimdi buraya geldik. Bunun yanına da geldik. Burası değil mi? Buraya içine giriyoruz arkadaşlar. Bayağı bir deneyip falan içine giriyoruz. Ondan sonra şurada bir yer var değil mi? Bunun altında da arkadaşlar bir tane tuş var. O tuşa arkadaşlar bastığınızda sizi farklı yerlere ışınlıyor. Bu kadar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben gösterdiğim kadarını gösterebildim arkadaşlar. Bu arada hep beraber son olarak şu hastanede gayet gizli yerler falan var. Şunların içine bir girelim. Restar diyor. Burada kıyafetçi var, çok güzel. Ha, kıyafet. Hayır, hayır istemiyorum, istemiyorum. Vallahi istemiyorum. Şunu değiştireceğim. Bu ne ya? Siyah bir şey giyeyim bari. Güzel. Bu dükkan neymiş? Ha, burası da banka normal. Ha, burada bakın yazılar değişmiş.
Buradan artık giriş yapılıyor mu? Hala yapılmıyor ya. Burada yeni şeyler gelmiş. Bakın böyle bir kart gelmiş. Ondan sonra böyle böyle bir şey gelmiş. Gördüğün gibi böyle garip garip şeyler gelmiş. Ondan sonra böyle yeşil iğne falan gelmiş. Şunları silelim. Arkadaşlar bu arada bu iğneleri böyle alıp buradan böyle bastırıyormuş gibi yaptığınızda vücut şekli falan değişiyor. Bakın burada böyle kepçe gibi bir şey gelmiş. Bu ne? Ne? Dondurmayı yüzüne fırlatma mı? Neyse biz devam edelim. Dürbün gelmiş. Gitar falan gelmiş arkadaşlar böyle. Süpürge makinesi gelmiş. Paketli şekiller gelmiş. Paketli şeyler. elli kilo kaldırma gelmiş. Yeni yeni pastalar, dondurmalar, içecekler. Arkadaşlar hepinize görüşürüz diyorum. Bu arada sizler için arkadaşlar oyunda farklı farklı yerlere garip garip girişler yapacağım. Ama arkadaşım yok. Biraz zorlanacağım. Sizler için şuradan bir kere daha kayıyorum. Ve bitiriyorum. Buranın gizemini de biliyorum arkadaşlar. Of, çok kötü kaydım ya. Neyse görüşürüz arkadaşlar.